Merhaba. Bugünkü videoda eğitim bilimleri derslerinden ölçme değerlendirme dersine nasıl çalıştığım ile ilgili bilgilendirmelerde bulunacağım. Öncelikle video konu başlıklarımı söyleyeyim. Ölçme değerlendirme dersine nasıl çalıştım? Video izledim mi? Daha önce temelim var mıydı? İşte yaşadığım zorluklar, hani hangi konularda zorluk çektim ve bu zorlukları nasıl aştım? Genel olarak bu şekilde konu başlıklarım var. Videoyu şöyle başlayalım. Öncelikle hangi kitaptan, yani konu anlatım kitabından yararlandığımı göstereyim size. PEGEM'in konu anlatım kitaplarını satın almıştım. PEGEM eğitim bilimlerini gerçekten güzel arkadaşlar. Üniversitedeyken eğitim bilimleri dersleri vardı. Yani akademik yayınları da var. Ölçmede PEGEM'in akademik yayınları da var. Üniversitedeyken PEGEM'in kitaplarını alıyorduk eğitim bilimlerinde. Yani ben kesinlikle çok faydalı görüyorum eğitim bilimlerinde PEGEM'i. Diğer derslerde farklı yayınları tabii ki çözebilirsiniz ama bence eğitim bilimlerinde PEGEM üzerine pek tanımıyorum arkadaşlar. Şimdi ben kitabı açayım. Konu başlıklarından gideceğiz. Konu başlıklarına geçmeden önce de şu konuda bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi video izledim mi? Temelim var mıydı? Gibi sorulara cevap vereyim. Şimdi video izledim. Ben 2018 Temmuz'da sınava hazırlanmaya başlamıştım. O zaman benim hocamdan başladım. Herkesin bildiği üzere zaten benim hocam bilmeyen yok. Hüseyin İşeri vardı o zaman ölçme değerlendirmede. Şu an farklı hocalar da var. Mesela şu anda Cüneyt İltuş çok fazla görüyorum. Cüneyt Hoca da iyidir yani gerçekten. Matematik öğretmeni o. İstatistik kısmı vesaire daha iyi. Yani daha çok kafanıza yatar sayısal kısmını anlatırken de. Yani bir de ölçme değerlendirme üzerine de yüksek lisans ve doktorasını yapmış. Yanlış bilmiyorsam. Cüneyt İltuş Hoca şu an izlenebilir. Fakat ben o zaman Hüseyin İşeri'yi izledim. Yani benim hocamı açmıştım. Benim hocam üzerinden gideyim dedim. Çok da araştırma durumunda olmadı. Yani çok da araştırma ihtiyacı hissetmedim açıkçası. Öyle söyleyebilirim. Daha sonra ölçme değerlendirme benim korktuğum derslerden birisiydi. Üniversitede de pek yapamadım. Yani en düşük. Normalde eğitim bilimleri derslerim iyidir de ölçme değerlendirme dersinde problem yaşamıştım. Yani düşük notla geçmiştim. Kalmamıştım ama düşük notla geçmiştim diyebilirim. Yani temelim yok diyebilirim yani özet olarak. Şimdi ben kitabı açtım önüme. Kitap üzerinden böyle özetlerle gideceğim. Bu kitap 4 başlığa, 4 konu başlığına ayırmış ölçme değerlendirmeyi. Ölçme ve değerlendirmede temel kavramlar, ölçme araçlarında bulunması gereken nitelikler, eğitimde kullanılan ölçme araçları, test ve madde istatistikleri. Genellikle burada yani ölçme değerlendirme dersinde zorlanılan kısımlar şunlar. Ölçme ve ölçme araçlarında bulunması gereken nitelikler ve test ve madde istatistikleri, yani kısaca istatistik kısmı. Ben şimdi ölçme ve değerlendirme temel kavramlardan başlıyorum arkadaşlar.
Diğer videoda da dediğim gibi ben özetin özeti şeklinde çalışıyordum arkadaşlar. Yani videoyu izledim ya, mesela Hüseyin İşeri'den izledim ilk şeyi. Nedir mesela? Neyi izledim? İşte mesela nitel değişken, nicel değişkeni izledim. Hemen kitabı açıyordum. Mesela maddeler var. Burada bana uygun hangisi, yani özet olarak hangisini yuvarlak içine alabilirim? Alıyordum. Daha sonra diğer yere geçiyordum. Yani videoyu izliyordum. Videodan sonra da kitapta açıyordum. O konuyla ilgili kendim okuma yapıyordum. Altlarını çiziyordum. Bu şekilde daha sonra özetin özetini çıkarıyordum. Ben mesela ölçme değerlendirme dersinde en çok, yani birinci ünitede diyeyim, ölçme ve değerlendirme temel kavramlarda en çok problem yaşadığım noktayı size söylemek istiyorum. Şurada konu başlıkları da var mesela. En çok burada şu konuda problem yaşadım. Bu ölçekler var. Ölçeklerde problem yaşadım. Bu ölçeklerdeki problemi de kendim tablo olarak tablo yaptım. Yani grafik, tablo vesaire, grafik ve tablodan yararlandım. O şekilde bu problemi çözdüm diyebilirim. Şimdi ikinci şeye gelelim. İkinci konu başlığı. Ölçme araçlarında bulunması gereken nitelikler konusu mesela. Burada en çok problem yaşadığım işte geçerlilik mi daha önce gelir, güvenirlik mi daha önce gelir? İşte hangisi hangisinden daha önce gelir? Yani hangisi hangisinin koşuludur diyebiliriz. Orada problem yaşıyordum, karıştırıyordum. Yani burada da nasıl bir yöntem izledim? Dershanedeki hocamız vardı. Ben arada gidiyordum. İşte ilk bir ay gittiğimden dolayı bu dersi de işlemişlerdi. İlk başında işlemişler. Orada bir tane şey var. Venn şeması çizmişti. Onu ben aklımda kodladım. Kendim de yapıyordum sürekli. Venn şeması yöntemiyle bu karışıklığın önüne geçtim diyebilirim. Mesela burada en çok zorlandığım konulardan birisi de yapı geçerliliği mesela. Yapı geçerliliği de bayağı zorluyordu. Ve güvenirlik kısmında da açalım güvenirlik kısmını. Burada güvenirlik belirleme yolları var arkadaşlar. Buradan garanti sorular çıkıyor yani. Mesela test tekrar test, eşdeğer Eşdeğer testler, işte puanlama güvenirliği falan var. Bir de iç tutarlığa dayalı güvenirlik var. Test yarılama, Kuder-Richardson ve Cronbach Alpha. Ben bu iç tutarlılığa dayalı güvenirliği çok karıştırıyordum aşırı şekilde. Yani özellikle bu Kuder-Richardson var. KR20 ve KR21 kısmı. Bunu aşırı karıştırıyordum. Ne yapıyordum mesela? Tablo şeklinde yaptım. Sadece o konu mesela Kuder-Richardson'la ilgili sadece bir tablo yaptım. Sürekli onu okuyordum. Sürekli sürekli okuyor okuyor. Zaten ister istemez. Yani isteseniz de istemeseniz de öğreniyorsunuz arkadaşlar yani. Bu şekilde. Ya bilmediğiniz şeyleri sürekli tekrar etmekle öğrenebiliyorsunuz diyebilirim. Buralara geçelim. Bazı arkadaşlar da şu hataya düşebiliyor. Mesela standart sapma var. Standart sapmanın hesaplanma formülü var. Yani standart sapmanın hesaplamasını sormazlar arkadaşlar. Bazı arkadaşları görüyorum standart sapmanın işte hesaplanmasını sorarlar mı vesaire. Yorumlarda falan okuyordum ben videoları izlerken. Gerek yok o tip şeyleri izlemeye yani. O tip şeylere takılmaya gerek yok. Şu şekilde mesela karşılaştırmalar var. Geçerlik ve güvenilirlik arasındaki ilişki. Şöyle göstereyim ben. Böyle yan yana yazıp karşılaştırmalı bir şekilde yapıyordum. Burayı geçelim. Ben şeyde çok sıkıntı yaşamadım. Şimdi burayı bitirdik. Eğitimde kullanılan ölçme araçlarında çok bir problem yaşamadım arkadaşlar. Yani işte yazılı yoklamaymış, doğru yanlış testleriymiş vesaire. Genel itibariyle kolay oluyor o sorular. Yani sınava hazırlanan kişilerin en zorlandığı kısım ve en ön yargılı oldukları kısım istatistik kısmı. İstatistik kısmında da ön yargılı olmalarına bence gerek yok. Çünkü yani zor sorduğu zaman cidden hiç kimsenin yapamayacağı şekilde yani yüksek lisans düzeyinde belki de doktora düzeyinde sorular sorabilir istese. Ama sormaz arkadaşlar. Yani bizden sonuç olarak bir yüksek lisans öğrencisi ya da doktoradaki ölçme değerlendirme dersi alan bir kişi bilgisi istemiyorlar. Yani genellikle burada soracakları bellidir. Mesela standart sapma üzerinden genellikle yorumlamamızı istiyorlar. İstatistik kısmında. Ben en çok mesela nerede problem yaşamıştım? Göstereyim.
Hemen şu sola çarpık, sağa çarpık olayı vardı. Bir de bağıl değişkenlik katsayısı var. Mesela kitaba yapıştırmışım şöyle kendim. Kendim yapıştırdım kitaba. Onları okuyordum. Grafik vardı mesela burada. Ben bu grafiğin üzerine kendim çizdim. Daha anlaşılabilir şekilde kendi cümlelerimle yazdım. Şöyle ben göstereyim hatta biraz. En azından nasıl çalıştığıma dair bilgi sahibi olabilirsiniz. Böyle sözlü olarak anlatıyorum ama burada da görebilirsiniz. Hani altlarını çizdim, yuvarlak içine aldım vesaire. Bazılarının hepsini mesela şey yapmışım, yıldız atmışım. O konu başlığıyla ilgili hepsini öğrenmem gerektiği konusunda not düşmüşüm yani. Bazılarını ise sadece işte örnek veriyorum 5 maddelik yerin sadece bir tane maddesini yuvarlak içerisine almışım. Bu şekilde ölçme değerlendirme dersini çalıştım diyebilirim. Şimdi bir sonraki videoda öğretim ilke ve yöntemleri dersine nasıl çalıştım konusunda videomuz olacak. Aynı şekilde aynı konsepte devam edeceğim arkadaşlar. Yani bu eğitim bilimleri derslerini bu şekilde bitireceğiz. En sonda da bazı bu derslerden başka farklı tecrübelerimi sizlere anlatmak istiyorum. Şimdilik bu videoyu burada bitirelim. Hoşça kalın.